Önce valimizden alalım.
Sonra belediye.
Evet, e, tüm esnafımız için, Malatya'mızda faaliyet gösteren tüm esnaf arkadaşlarımız, kardeşlerimiz için de e, güzel bir döneme vesile olmasını tekrar temenni ediyorum. E, bütün çabamız Malatya'daki ticari hayatın canlılığını devam ettirmesi ve esnafımızın kendini e, geçindirir vaziyette faaliyetlerini sürdürebilmesi. Bu noktada Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'mizin de zaman zaman tespitleri oluyor. Bu sıkıntıları, problemleri hem e, genel başkanlarına hem de hükümetimiz nezdinde ilgili bakanlarımıza iletiyorlar. E, bizler de elimizden geldiğince esnafımıza e, destek olmaya çalışıyoruz, moral vermeye çalışıyoruz. İnşallah bu sıkıntılı dönemler atlatılır, esnafımızın yüzü güler ve e, hanelerine, çoluk çocuklarına e, rızıklarını kazanarak güler yüzle e, dönerler. E, çünkü esnafımız e, bir şehri, şehir için, şehrin e, ticaret hayatı için vazgeçilmez. Aynı zamanda da e, ülkemizin birlik ve beraberliği için esnafımız çok kıymetli. Ne zaman Türkiye'de e, bir e, birlik ve beraberliği e, zedelemek isteyen, birlik ve beraberliğimize kasteden hain saldırılar olsa esnafımız her zaman devletimizin yanında. E, onunla birlikte oldu, vatandaşlarımızın sözcüsü oldu. E, bu noktada tüm esnafımıza çok çok teşekkür ediyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu birlik ve beraberliğe önümüzdeki süreçte de e, bu katkı sağlamaya devam edeceklerine yürekten inanıyoruz.
Malatya'da biz sivil toplum örgütleriyle katılımcı belediyecilik temel ilkesi içerisinde şehri yönetirken şehrin sorunlarını ve problemlerini ve çözüm önerilerini esnaflarımızdan, paydaşlarımızdan, meslek örgütlerimizden, sendikalarımızdan, derneklerimizden ve sivil toplum örgütlerinden, kanaat önderlerinden, yerel önderlerden alarak şehrimizin yol haritasının, yön pusulasının oluşmasında önemli katkıları var. Şevket Keskin Bey de hakikaten Şoför ve Otomobilciler Odası'na yeniden seçilmesinden dolayı kendisini tebrik ediyorum. Seçenlere de teşekkür ediyorum. Uzun yıllar şehrimizin ticaret hayatı içerisinde olan bir yönetici olarak biraz evvel Sayın Valimizin de ifadesinde yerini bulduğu gibi Malatya'da milli birlik beraberlik konusu olduğunda, milli bayramlarımızda Malatya ile ilgili bir problemin çözümü noktasında hem fikir olarak birlik beraberlik içerisinde hareket etme e, duygusu içerisinde hep şimdiye kadar o şekilde hareket ettiler. Kendisinin şahsında bütün esnaflarımızı da tebrik ediyorum, kutluyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte de Malatya'mızı mazisine layık istikbale hazırlama noktasında bütün esnaf odalarımızla, Malatya'daki ticaret erbabımızla birlikte el ele vererek şehrimizi daha aydınlık yarınlara ulaşma noktasında gayret edeceğiz. Biz tabii Şevket Başkan'ın ve değerli e, Esnaf Kefalet Kooperatif Başkanımızın bizleri sıcak karşılamalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Yeni seçilmesi hasebiyle kendisini tebrik ediyoruz.
Sayın Valimizin hem belediye başkanımızın esnaf ve sanatkar camiasını ziyaretlerinde dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bütün esnafım adına, bütün oda başkanlarım adına, bütün yönetim kurulu adlarına ben kendilerine tekrar hoş geldin diyorum. Malatya'da birlik beraberliği sürdürmek, birlik beraberlikle e, Malatya'yı yönetmek başta Sayın Valim ve belediye başkanımızın çok büyük katkıları var. Sayın Valimizin kapısı esnafımıza devamlı açık, halkı açık ve Malatya'da e, el atmadığı konularda yoktur. Gece gündüz yollarda, kazalarda, ilçelerde, mahallelerde. Tabii Sayın Belediye Başkanımız da Büyükşehir Belediye Başkanımız olmak münasebetiyle şehrin emini. Sayın Valim, biz de bütün kongrelerimizde birlik, beraberlik, arkadaşlık, dostluk için, memleket için, millet için bütün arkadaşlarımızla bu zorlukları aşacağımızı her zaman söylüyoruz, her zaman dile getiriyoruz. Tabii ki esnaf büyük sıkıntı içinde, millet büyük sıkıntı içerisinde ama bu memleket bizim memleket, bu vatan bizim vatanımız, başka memleketimiz yok. E, bu dar günleri inşallah aşacağımızı ben yürekten inanıyorum. Esnafın yanındasınız, Malatya'nın yanındasınız. Bunu her yerde açıkça söylüyorum Sayın Valim. Allah eksikliğinizi vermesin.